Herkese merhaba. Yeni bir videoyla da beraberiz. Daha önceden de kanalda buna benzer videolar yayınlamıştım. Hafızalı F M radyo projemizi biraz daha değiştirdim ve yeni içerikler ekleyerek daha düzenli hale getirmeye çalıştım. Bu seferki projemizde ise bir G P S modülü ilave edildi. Daha önceki çektiğim videolarda internet üzerinden çekilen bilgilere bağımlılık vardı. Artık bu projede o bağımlılık ortadan kalktı. Tamamen internetten bağımsız. Şu an ekranda görmüş olduğunuz modüllerden çektiği verilerle bir hava durumu projesi, aynı zamanda hafızalı bir F M radyo yapmaya çalıştım. Şimdi sizlere bununla ilgili ayrıntılı bilgiler vermeye çalışacağım. Gelin adım adım projeyi şöyle baştan inceleyelim. Şu anda proje bir power bank tarafından besleniyor. Şurada göstereyim. Hem mikro denetleyici hem de hoparlör ayrı ayrı beş voltla besleniyor. Çift girişli bir U S B adaptörle ayrı ayrı beş voltu da alabilirsiniz. Bu projeye özgü şöyle ufak değişiklikler de yaptım. İşin biraz kolayına kaçtım denilebilir. Ses açma kapama düğmesi hoparlörün üzerinde kendiliğinden olduğundan ayrıca araya bir ara birim devresi koymadım. Normalde radyo modülünün çıkışına bir potansiyometre ile sesi kontrol edilebilecek bir devre yapılabilir, ilave edilebilir. Bu noktada işin kolayına kaçtığımı söyleyebilirim. Şimdi ben arkadan sesi açayım. Radyo yayınına biraz bakalım. Şöyle bir teleskopik antenle F M radyo destekleniyor. Ve zaten projeye adını veren özelliğimiz ise butonla hafızaya alınan kanalların çağrılması. Her butona basılışta daha önceden hafızaya alınmış kanallar sırasıyla ekranda gösteriliyor. Bu özelliği de gösterdikten sonra gelin hep birlikte projenin nasıl hazırlandığına bakalım ve kullanılan devre elemanlarını sırasıyla tanıyalım. E S P seksen iki altmış altı model bir mikro denetleyici bulunuyor. Tüm devreyi burası kontrol ediyor. Üstte hafızaya alma butonu. Butona her basılışta Daha önceden kodlarla hafızaya alınmış kanallar sırasıyla ekrana getiriliyor. Potansiyometre ile manuel olarak radyo modülünden arama yapılabiliyor. Şimdi sesi açıp o özelliği de göstereyim. Şu şekilde hafızaya alınan kanalları değil de normal radyo kullanır gibi frekanslar arasında potansiyometre ile gezinti yapabiliyorsunuz. Yine burada aynı şekilde bir radyo istasyonuna denk geldiğinizde bu şekilde bırakabilirsiniz. Yani devreyi hem potansiyometre ile hem de hafızaya alma butonuyla kontrol edebilirsiniz. Yan tarafta ise D H T on bir sıcaklık ve nem modülü var. Buradan da biraz sonra ekranda o bilgileri nasıl okuduğumuzu göstereceğim. Bu projeye özgü yeni bir özellik G P S modülüyle de belirli başlı bilgilerin G P S uydularından alınması işlemi gerçekleştirildi. Şurada anteni sabitledim. Şurada görüyorsunuz. Son olarak da radyo modülümüz var. Daha önceki videolarda bununla da ilgili bilgi vermiştim. Bu radyo modülünü tercih ediyor olmamın nedeni hem anten hem ses çıkışının doğrudan alınabilmesi, özellikle ses çıkışı için başka bir ön yükselticiye ihtiyaç duyulmaması. Seyyar bir hoparlörün jack girişini buraya takarak, ki bizim projemizde de aynen bu şekildedir, doğrudan sesi alabilirsiniz. Videonun başında sesi kontrol etmek için bir ara birim devre yapılabilir demiştim potansiyometre ile. Onunla ilgili devre şemasını da videonun burada ilgili kısmına yerleştirmeye çalışırım. Şimdi gelin ekran üzerinden ne tür bilgileri okuyabildiğimize bakalım. Videonun başında anlatmıştım. Bu proje internete bağımlı değil. Şu haliyle internetten herhangi bir veri, bilgi çekmiyor. Tamamen görmüş olduğunuz modüller üzerinden aktarılan veriler ekranda gösteriliyor. Hemen şurada bir parantez açarak devam edeyim. G P S modülünün devreye girebilmesi için beş volt verildikten sonra bir yaklaşık beş on dakika beklemek gerekiyor ki bu G P S modülü G P S uydularına bağlanabilsin.
Daha önce yaptığım çalışmalardaki tecrübelere dayanarak üç ve daha fazla uyduya bağlandığında buradaki T X R X ışığının yandığını ve devreye girdiğini gördüm. Şu anda zaten böyle bir şey söz konusu değil. Bakın, yanmadığı için G P S uydularına herhangi bir bağlantı gerçekleşmiş değil. Bunu da bizi uyaracak şekilde yukarıda G P S yok yazıyor. Ekrandan da bu bilgiyi takip edebiliyoruz. Hemen ekranın altında frekansımızın göstergesi. Eğer kayıtlı bir radyo kanalı yoksa aranıyor ibaresi. Burada hafızaya alınmış bir radyo kanalına geçerseniz onun adını görüyorsunuz. Bir altında ise yine G P S uydularından alınan saat değeri ki ben bunu anlatırken bakın G P S modülü T X R X moduna geçti. Artık uydulara bağlanmaya başladı. Bu ışığı yakaladıktan sonra eğer üç ve üzeri G P S uydusuna bağlanırsa ekranda bağlandığı uydu sayısını gösterecek. Daha sonrasında ise G P S uydusundan aldığı diğer verileri de ekrana taşıyacak. Biz şimdi yine devam edelim. Ekran üzerinden hangi değerleri okuyabildiğimize bakalım. Tam olarak görünüyor mu bilmiyorum. Biraz yaklaştırayım. Diğer tarafta ise anlık çekilen voltaj değeri. Bu diğer modüllerin kullanımına, o anlık kullanımına bağlı olarak değişkenlik gösterebiliyor. Hemen onun altında yine G P S uydusundan tarih değeri. Onun altında ise, şimdi biraz büyüteyim. Onun altında ise şurada D H T on bir modülünden sıcaklık ve hemen yanında nem değeri. Altında yine G P S modülünden yüksekliğe bağlı olarak, şöyle belki biraz daha iyi görünür. Yüksekliğe bağlı olarak alınan basınç değeri ve en altta ise rakım, yani yükseklik değerini okuyabilecek durumdayız. O L E D ekranımızda yansıyan bilgiler, veriler bunlar. Tabii bu proje geliştirilmeye açık bir proje. Ben bu uygulamada internet bağımlılığından kurtulmayı amaçladım. Hiçbir şekilde internetten veri çekmeden bir hava durumu istasyonu yapabilir miyim diye düşündüm ve bu şekilde bir proje ortaya çıktı.
Videonun ilerleyen dakikalarında üç ve üzerine bağlanırsa buralardaki değeri de okuyabilecek duruma geleceğimizi belirtmek isterim. Ben şimdi videoyu keseyim, biraz ara verelim. Bağlanırsa bu ekranı da sizlere göstermek istiyorum. Oradan videomuza devam ederiz. Videonun ikinci bölümünde ise devreye beş volt verildiğinde ekranda bir logo gösterimi, ardından G P S modülünün devreye girmesini göstereyim. Şimdi beş voltu verdim. Bakın ekranda kısa süreli bir logo görünüyor. Birazdan G P S modülümüz devreye girecek, uyduları bulmaya başlayacak ve buldukça önce T X R X'e geçecek. Ardından üçüncü uyduyu bulduktan sonra burada toplam uydu sayısı gösterilerek değerleri almaya başlayacak. Evet, an itibariyle değişikliği ekranda görüyorsunuz. Hem T X R X ışığı yanıyor hem de bakın bağlı uydu sayısı altı olarak görünüyor. üç ve üzeri uyduya bağlandığında buradaki G P S yok yazısının parantez içerisinde uydu sayısına göre değiştiğini söylemiştim. Şimdi saat bilgisini, tarih bilgisini ve basınç bilgisiyle yükseklik bilgisini G P S uydusu üzerinden alarak O L E D ekrana yansıtıyor. Şöyle tekrar göstereyim. Bu bölümü de anlattıktan sonra yavaş yavaş videomuzu sonlandıralım. Gördüğünüz gibi devre bu şekilde oluşuyor. Ekrana da nem ve sıcaklık modülüyle G P S modülünden internete bağlı kalmaksızın ekranda gördüğünüz veriler aktarılıyor. Ben bağlantı pinlerinin ve kodları açıklamalar kısmına bırakırım. Sürçülisan ettiysek affola. Elimden geldiğince projeyi anlatmaya çalıştım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.